Daire içine aldım seni. Bakalım.
Daire yok abla. Dairede ağlamadık hiç.
Sen değil ben alıyorum burada. Bakım yapacağım ya.
Ha, pardon abla. Sol.
Bu. Bu.
Evet.
Okey tamam. Burada senin çakraların kapalı. Ee, en çok da sen kendinle konuşuyorsun. E, Mehmet, e, bir göz sen değil öbür Mehmet.
Efendim.
Efendim abla.
Ha, sen bir saniyeliğine gözlerini bir kapat. Lan
Kapat sen kapat gözünü bakayım bir.
şimdi.
Hocam ona ikinci Mehmet diyelim.
Tamam, büyük birinci Murat ikinci Murat'a döndük. Birinci Mehmet, birinci Mehmet üstteki sen, Marul ikinci Mehmet, tamam.
Tamam.
Birinci Mehmet gözlerini kapattın.
Bu mu birinci Mehmet? Lan bu neresi birinci Mehmet? Abla kavga ettireceğim bizi.
Abla gözümü kapattım.
Tamam bir, ikinci Mehmet sen aradan çık.
Kapat.
Bir tamam sen dur.
Tamam ben duruyorum. Aç dediğinde açsın abla gözünü. Tamam ne zaman açacak?
Şimdi burada bir odaklanıyoruz. Odaklanıyoruz, konsantre oluyoruz. Dur şimdi.
Tamam. Hadi açsın.
Açmasın, dur şimdi bir dakika. Odaklandın mı birinci Mehmet?
Odaklandı.
Çok duygusalsın ya.
Hadi bakalım veriyoruz enerjiyi.
Tamam aç gözünü. <laughs> Allah. Ee, Jeton atan oldu mu olmadı mı?
Hocam çok özür diliyorum ablacığım. Mef'in geçmişi silmiş gibi ben anlamadım ne oldu. Mef falın fallanmış, kıllanmış vallahi.
Oho keşke kıllansa.
Geleceğin parlak.